Emekli maaşıyla başlayalım mı Sayın Bayram? Ne öngörülüyor?
Evet, milyonlarca emekli aslında sizin de ifade ettiğiniz gibi bu verilecek kararı bekliyor Gülden Hanım. Burada 14.469 TL'lik bir en düşük emekli maaşı maalesef büyük şehirlerde sadece kira parasına yetecek bir düzey. O yüzden burada yeni bir düzenleme bekleniyor. Tabii hükümet cephesinden de buna ilişkin açıklamalar var. Bununla alakalı da zaten bir kurul oluşturuldu. Ve biliyorsunuz en düşük emekli maaşın devlet seyyanen bir artışla yaptığı için bir kanuna bağlanmak zorunda. Şu anda 5 aylık enflasyon farkımız Gülden Hanım %15 seviyesinde, %15.03. Haziran ayı enflasyon da 1,5'lar seviyesinde bekleniyor. Eğer böyle olursa %16 ile %17'lik bir zam farkı olacak. Bu da normal şartlarda bir seyyanen zam olmazsa 17.000 civarına en düşük emekli maaşını artırıyor. Ancak tabii burada emeklerimizin de tabii talebi ve isteği bu tutarın seyyanen zamla birlikte artırılması yönünde.
Evet.
Biliyorsunuz önceki dönem bir seyyanen zam yapılmadı. Ancak bu dönem bir seyyanen zam yapılması beklentisi var. Buna ilişkin de geçtiğimiz günlerde ben de AK Parti Genel Başkanımız Hayat Yazıcı ile bir toplantıda birlikteydik ve kendisine bu soruları da yönelttik. Aynı şekilde onun da cevabı bir seyyanen zam düzenlemesi düşünülebilir şeklindeydi. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız enflasyona karşı çalışan emekli emekçi enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz sözü var. Ama burada enflasyon kadarlık yapılacak bir artış vatandaşın sadece geçmiş döneme ilişkin seviyesini korumak. Yani Gülden Hanım burada 6 aylık enflasyon farkımız bizim %16 olduğunu farz edelim.
Hı hı, hı.
%16'lık enflasyon zaten bizi bu senenin başındaki fiyatlar seviyesine taşır.
Evet.
Ve önümüzde 6 aylık bir fark da olacak. Yani bunun aslında en düşük 20.000 TL civarında olmasını bekliyoruz seyyanen zamla birlikte.
Tabii.
Emeklilerimizin, Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten burada emeklilerimizin, halkın gerçekten nabzını tutan bir lider. Daha önceden de olduğu gibi seyyanen zam artışları yapıldı. Zaten bu en düşük emekli maaşının ortaya çıkması, emeklinin aslında yatırmış olduğu sigorta priminin karşılığı olan maaşın çok düşük kalması. O yüzden devlet bunu şu anda 14.469 TL yükseltiyor. Ancak bu dönemde özellikle bayramlarda, hem Ramazan bayramında hem Kurban bayramında, çünkü ilk 6 aylık süreci böyle, böyle geçirdik. Mutlak surette siyasiler zaten sokaklarda dolaştığında, halkın nabzını tuttuğunda ilk başta gelen şikayet en düşük emekli maaşının çok düşük kalması. O yüzden bu dönemde ara bir dönem olarak en düşük emekli maaşının gerçekten refah seviyesini artırılması ve düzenleme yapılması ve bundan sonra zaten enflasyon hızlı bir şekilde düşeceğinden dolayı da emeklinin eline geçecek para, yani cebindeki paranın da değerini koruyacağı bir döneme gireceğimizi söyleyebiliriz Gülden Hanım. O yüzden ben en düşük emekli maaşına en az 20.000 TL civarında olmasını savunanlardan birisiyim.
20.000 TL olarak not alalım. Seyyanen zam meselesini de konuştuk. Şimdi 3 Temmuz'da açıklanacak Haziran ayı enflasyon oranları. Biraz o konuya da değinelim. Beklentiler ne yönde olur Sayın Bayram?
Gülden Hanım, bahsettiğim gibi burada 12 ay sonrası ve 24 ay sonrası enflasyon tahminleri bir hayli düştü.
Hı hı.
Özellikle hane halkının beklentileri burada çok önemliydi. Çünkü enflasyonda hane halkının algısını yönetemezseniz enflasyon düşmez. Çünkü vatandaş eğer 12 ay sonra daha enflasyon olacak derse yarın ihtiyacını bugünden almak güdüsüne girecek. Bu da enflasyonu artıran bir şey. Ve %59'lar seviyesinde olan beklenti 54'lere kadar geriledi. Yine burada reel sektöründe beklentisi 12 ay sonra ciddi bir şekilde geriledi ve 24'lere geriledi. Yani burada sene sonunda Merkez Bankası'nın kapatmaya beklediği hedefi %29 ama gelecek sene Haziran ayında 29'dan 24'e düşecek diye halkın beklentisi var ki Merkez Bankası'nın beklentisiyle örtüşecektir ve gelecek sene Haziran ayında biz %20'li enflasyona kavuşacağız demektir. Ama burada hala yüksek seyreden enflasyon oranları var. Belli bazı kalemlerde Gülden Hanım. Bunun başı zaten konut.
Evet, maalesef.
Konutta %45 bir artış oranı olduğunu söylemiştik.
Evet.
Sayın Murat Kurum da bununla alakalı da açıklamalarda bulundu Gülden Hanım. Burada biliyorsunuz deprem bölgesinde dünyanın en büyük şantiyesi var. Ve saatte 23 tane ev üretiliyor. Evet, buradaki depremzede vatandaşlarımız ve yitirdiğimiz canların maddi manevi kayıplarını geri tabii getiremeyiz ama burada evleri hızlı bir şekilde teslim etmek gerçekten büyük bir çalışmanın ürünü ve bu takdire şayan bir görüntü. İşte bu sene sonu itibariyle deprem bölgesinde konut yapımı bittikten sonra Gülden Hanım, özellikle İstanbul'da devletin sahibi olduğu arsalar üzerinde devletimiz evler yapacak.
Evet.
Ve bu evleri devlet
Kiralık konutlar, kiralanmak üzere yapılacak konutlar.
Evet, devlet bunları satmayıp Gülden Hanım kiralayacak. Düşük bedelle kiralayacak. Bu da şu andaki güncel kira fiyatlarını aşağı çekecek ve konut kiralarındaki arz sıkıntısını önüne geçecek. Ama tabii önüne geçecek diyoruz ama bakın depremden 2 sene geçti. Şimdi bu sene sonu yapılmaya başlansa 2026 ve 2027 yılında hala yüksek seyreden bir konut kira fiyatları olabilir ve 2028 yılı itibariyle bu konut kira fiyatları düşecek. O yüzden burada maalesef bir hata yaptık. Birden %25'lik konut kiradaki sınırı kaldırdık ve %60'lara dayandı.
Evet. Hı hı.
Burada yeni bir düzenleme yapılarak Gülden Hanım, ev sahiplerinin işte stopaj vergisinin yükünün hafifletilmesi ya da işte güncel kiradan o indirim yaparsan devletin vereceği destek şeklinde bazı hususları açıklamamız lazım. Nasıl kentsel dönüşümde biz evini boşaltacak kişiler için bir destek veriliyorsa aynı destek verilmesi lazım. Çünkü en başta enflasyonist etken konut. Konutun etkilediği sağlık sektörü ve eğitim sektörü de var.
Tabii.
Çünkü buradaki konutlar da kiralık, yani kullanılan iş yerleri, hastaneler ve eğitim yerleri kiralık. Onlar da fiyatlarına yansıtıyor. Keşke eğitim camiasında öğretmenlere asgari ücret vermeseler de özel okullar artırım yapmış olduğu zamları öğretmenlere birebir yansıtlar.
Genel olarak enflasyon ana eğiliminde düşüş seyrediliyor. PPK'nın özet metni açıklandı bugün itibariyle. Oradaki göstergeler olumlu ama vatandaşa bir an önce yansıması için özellikle en düşük emekli maaşı alanlara Gülden Hanım bir seyyanen zam beklentimiz var.
Hı hı.
Haziran ayı aylık enflasyon beklentimiz de 1,5'lar civarında.
O önemli. Peki. Emekli maaşlarına ilişkin yapılacak zam oranlarına ilişkin eklemek istediğiniz farklı notlar var mı Sayın Bayram? Onunla birlikte toparlayalım.
Tabii Gülden Hanım, burası sadece tabii SSK Bağkur emeklerimiz değil, memur emeklerimiz ve memurların alacağı maaşlara konuşuyor olacağız.
Evet. Hı hı.
Ve 600 bin kamu işçisinin de yarın itibariyle devlet tarafından açıklanacak bir toplu sözleşme görüşmeleri olacak. Biliyorsunuz %50 artı %25 6 aylık güncelleme talep etmişti kamu işçi tarafı, yani Hak İş ve yanlış hatırlamıyorsam Türk İş tarafı. Ama devletimiz %16'lık bir seviye açıklamıştı. Muhtemelen orta noktada buluşulacaktır. Memurlarımıza gelecek olursak en düşük memur maaşları yapılan %80'lik artıştan sonra bir hayli yüksek aslına bakarsınız. Tamam, alım gücü enflasyona karşı bir miktar düşmüş olabilir ama özel sektöre baktığımızda memur maaşları en düşük emekli maaşları aynı şekilde yüksek ve en düşük emekli maaşı 53 binler seviyesine gelecek. Bu da liseden yeni mezun bir kişinin alacağı bir para. Yani asgari ücret 22.104 lirayken memur maaşının bu olması yeterli bir seviye. O yüzden memur maaşlarına ekstra bir seyyanen zam olacağını düşünmüyorum. Ancak memur emeklisi tarafına geldiğimizde önceki dönemlerde hem SSK Bağkur emeklisine seyyanen zam verildi hem memur emeklisine. O yüzden SSK Bağkur emeklisi en düşük emekli maaşına bir seyyanen zam olursa memur emeklisine de bir seyyanen zam gündeme gelebilir Gündem Hanım.